Hemen yayını da atayım.
Var ya şu berabere girmesek çok kötüydü.
Ben ama şeyi hissettim ya, oradan dönecektik. Bilmiyorum, acayip bir his var bende bugün yeneceğimize dair.
Ben, bende hiç yoktu.
Bir hafta, bir haftadır falan. Sen de olmadığını anladım zaten konuşmamızla. <laughs> Daha kötü, daha kötü olacak.
Ben kafayı çıldırdım ya izlerken. 10 kişi kaldılar ya, dedim aha 4-1 falan bitecek maç yani.
Bir 10 dakika görmek lazımdı takımı da kötü reaksiyon vermedi takım.
Evet evet, o kırmızıya yere reaksiyon ettik.
10 kişi kalma. 10 kişi kalmıyor. Normalde 10 kişi kaldığımızda Mourinho dönemi verdiğimiz reaksiyonları hatırlayınca. Bu arada Trabzon'a da mesela kötü reaksiyon yoktu rakip 10 kişi kaldığında.
Tabii.
İki derbi.
Ama çok azdı ya. Ha ha, bizim Trabzon maçı.
İki, bizim Trabzon maçı. İki takıma da 10 kişi kaldığında kötü reaksiyon vermedik toplu olarak.
Bir de benim düşüncem aksine Beşiktaş daha da daha fazla dağıldı ya.
11'e 11'i açmakta daha çok zorlanıyoruz ya.
Ben daha topludur diye düşünüyordum.
Hı.
Beklediğimden çok daha fazla dağıldı yani.
Beşiktaş'ın kadro çok kötü ya. Zaten Ndidi kaldı bir tek merkezde şey savunucu.
Evet. Demir. Demir Ege yedeklerde yok mu acaba ya? Ben olsam Demir Ege'ye atardım direkt.
Sakattı sanki. Tekrar bakarız şimdi de. Şimdi şu şöyle.
Hoş geldiniz beyler bu arada.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Biliyorsunuz devre arası intro vermiyoruz. Biraz ufak bir sohbetle girmiş olduk.
Tamam, paylaşımları attım. Yavaştan isterseniz hızlıca değerlendirmeye başlayalım. Aslında çok tutuk başladığımız bir ilk yarıydı. Kafada yapılmayı planlanan şeyi anladım az çok. Fakat ayaklar çok titriyordu. İnanılmaz titriyordu. Acayip baskı yedik. Dün burada konuştuğumuz bir durum vardı. Sergen Yalçın derbilerdeki o kaosu, o nasıl diyeyim hengameyi iyi becerir diye. Bugün bence bunu iyi beceren bir Beşiktaş vardı karşımızda. Çok iyi başladılar yani. İnanılmaz iyi başladılar. Bunda tabii ki bizim bireysel oyuncu hatalarımız da baş etkendi. Yani tabii ki nasıl söyleyeyim? Maça takım olarak iyi giremedik ama bireysel olarak da yapılan çok fazla hata vardı. Zaten ilk göze çarpan da Oosterwolde'ydi. Yani burada yayınlarda sürekli konuşuyoruz. Hatta maç önünde de Oosterwolde'nin alanını sık sık bıraktığını ve aynı zamanda bu nasıl diyeyim pozisyon almada biraz problemli olduğunu sıkça dile getiriyoruz. Bugün sanırım bunun arşa çıktığı bir ilk yarı oldu. Bilmem katılır mısın?
%100 ya. Yani hem Oosterwolde hem diğerlerine sirayet etti bu durum.
Yani Oosterwolde'nin özellikle ilk yarıda şimdi maç başlar başlamaz bir tane yapmış olduğu alan kaybı var. Arkası yayla gibi kalıyordu. Orada çıkmaması lazımdı. Yine çıktı. Golde yani burada günah keçisi aradığım için söylemiyorum ama bunların düzelmesi gerekiyor.
El Bilal Toure bomboş, demarke bir biçimde geliyor, zıplıyor, gücünü alıyor, havalanıyor, havada asılı kalıyor, vuruyor. Yani gerçekten çok basit bir gol yedik. Oradaki ana problem bence Skriniar'ın manipüle edilmesiydi. Yani Skriniar'ın Cerny'ye çıkmasıydı. Skriniar'ın orada Cerny'ye çıkmaması lazımdı ama pozisyon gereği çıkmak zorunda kaldı. Orada çıkmasa çok boş gelecekti Cerny ama Skriniar orada çıkıyorsa Cerny'ye arkada iyi pozisyon alması lazımdı. Oosterwolde'nin alamadı. Tık diye indirdi. Burada evet bizim büyük bir sıkıntımız var, onu söyleyeyim. Maça iyi başlamadığımız için oralarda da göze battı. Kırmızı karta verdiğimiz reaksiyon iyiydi bence. Bilmem katılır mısın? Yani gayet iyi bir reaksiyon verdik.
Ben kesinlikle.
Topla olan aksiyonlarımız da fena değil. Yani denedik. Attığımız kadar bir iki tane kaçırdığımız da var. İşte o Nene Dorgeles'in bir tane pozisyonu var. Kerem'in girmiş olduğu bir tane pozisyon var. Sanırım Nesyri Asensio'ya, Asensio Kerem'e veriyor, Kerem kaçırıyor diye hatırlıyorum yanlış olmadıysa. O pozisyon da var. Yani bunları değerlendirmemiz lazım. Yani bunları değerlendirmemiz lazım. Maçta tutuk olan çok fazla oyuncumuz vardı. Etkili olmasını beklediğim mesela Kerem de bugün çok tutuktu.
Nene de bence tutuk.
Nene Dorgeles de psikolojik olarak tam kaldırmış gibi değildi. Hatta ben buraya Levent'i de biraz eklerim. Yani elinden geldiğince tabii bir şeyler yapmaya çalıştı ama iyi niyetiyle de olsa yani kaldırabildi mi bundan emin değilim.
Kesinlikle.
Öndeki tabii ki Kerem'le olan etkileşimi dolayısıyla muhtemelen Levent tercih ediliyor ama bilmiyorum yani. Nesyri chatte çok eleştiriliyor ama bence kötü değildi bugün yani dürüst olayım.
İşte adı çıkmış 9'a inmez 8'e yani adam ne yapsın?
Ben yani en çok eleştiren kişilerin başında gelen birisi olarak bence biraz takıntı olmuş bu durum. Bugün kötü değildi.
Kesinlikle.
Son iki maçta da fena değil bu bağlantı işinde. Yani tabii ki bir Dzeko şeyi beklememek lazım.
Neneye verdiği pas falan yani gayet iyiydi.
Kalitesi beklememek lazım. Orada bence bir sıkıntı var ama yani bu en azından elinden geldiği kadar yapıyor bir şeyler. Şimdi yapacak bir şey yok. Ben bunu hep söylüyorum. Yedekte şu an Jhon Duran var ve ne vereceği soru işareti. Çıkıp bir anda maçı da alabilir. Sahaya girip bir anda kırmızı kart da görebilir. Soru işareti ve bu ortamda ne yapacaksınız yani? Hani bence oyuncu taşlamaya gerek yok yani. Hatta kazanmaya bakmak lazım. Öyle söyleyeyim ben. Elinden geleni yaptı şu ana kadar Nesyri. Yani ne kadar faydalı oldu, ne kadar olamadı onun tabii ki değerlendirmesini yapacak olan
Kanatlarımızın kötü oynadığı bir maç aslında yani. Bunu da belirtmekte fayda var aynı zamanda.
ben iki kanadı da beğenmedim, dürüst olayım. Şimdi tabii ki kötü oynayan oyuncuyu eleştiririm.
Evet evet.
Bende hiç sıkıntı yok ama iki kanat bu kadar kötüyken hiç besleyemedik. Santrafor'u da hiç besleyemedik. Zaten beslenecek bir santraforla oynuyorsun. Oynatacak bir santraforla oynamıyorsun. Sıkıntı da orada biraz. Hani senin santraforun şu an takımını besleyebilecek bir santrafor değil. Nesyri'den bunu beklersen bunu belirli bir seviyede yapabilir. Aksine besleyecek değil, beslenecek bir santraforla oynuyorsun. Şu anda besleyemediğin için ister istemez göze batıyor ama o kadar da yani dediğim gibi mesela bundan önce ligde oynadığımız 2-3 maç vardı bu gol atamadığı süreçlerde. Stuttgart maçı öncesiydi. Hangi maçlar hatırlayamadım. Affınıza sığınıyorum ama o maçlardaki kadar kötü pas tercihleri yoktu Nesyri'nin. Antep maçı da bu maçta da yine fena değildi.
Kanatlar daha çok gözüme battı benim bu maçta. Kanatlar ve Jayden Oosterwolde.
Bir de bu maç özelinde şey, rakip 10 kişi kaldığı için şu an gerçekten bir toptan santrafor ihtiyacımız yok. Yani zaten oyun yığılacağı için rakip bir kişi eksik. Hani orada bitirmesi daha önemli santraforun.
Asensio bir gol attı ama Asensio'yu golün dışında aşırı beğenmedim. Yani
İkinci golde de zaten yani yapmaması gereken bir iş yaptı orada bence.
ya şöyle, yapmaması gereken bir iş. Buna kesinlikle katılıyorum ama aynı zamanda bunu da en son yapacak oyuncunun sen olması lazım. Yani Asensio'nun en son, yani İspanyol bir oyuncusun.
Kesinlikle.
Sık sık çevre kontrolü yapıyorsun. Sürekli anın içindesin. Pas opsiyonlarını çok iyi değerlendiriyorsun. Sonuç olarak bu altyapıyla yetişmiş bir oyuncusun sen. Ama orada çok basit bir hata yani. Gerçekten çok basit bir hata. Peşine Edson Alvarez'in çıkışı, geriye savunma işi. Bilmiyorum, acaba fazla mental olarak maça odaklandılar da istenileni mi yapamıyorlar? Artık bunu düşünüyorum. Çünkü hani sahanın içerisinde isteksiz bir tavırları yok. Yani gerçekten isteksiz bir tavırları yok. Elinden geldiğince herkes biraz çabalıyor ama herkesin de ayakları titriyor aynı zamanda. Gerçekten ayakları titriyor.
Bence bu arada Sergen Yalçın'a da hakkını vermeliyiz. Bence çok iyi başlattı takımı. Yani ben beğendim Beşiktaş'ı.
Sergen Yalçın Beşiktaş'ı çok iyi beğendim.
Eksilene kadar.
Diğer taraftan da şu şekilde öveceğim. Beşiktaş mesela 10 kişi kalmasına rağmen ve aynı zamanda 11-11'de oynarken hiçbir zaman maçı soğutmaya ve aynı zamanda maçı kesmeye bakmadı. Bu açıdan ben tebrik ederim rakibi. Şu anda aynı mesela 10'a 10 oynanırken bile bir soğutma girişimi yoktu hiçbir şekilde. 15-20 dakika boyunca hakem de iyiydi. Hakemin tek sıkıntısı Jayden Oosterwolde'ye vermediği o sarı karttı. Ama 20.
Evet.
dakikadan sonra hakem de biraz Şirazi'yi kaçırdı gibi geliyor bana yani. En azından benim gözlemim o yönde. Yani verdiği kararlarda bir tereddüt var. Dışarıdan o şekilde gözüküyor. Yani iki takım da oynamaya çalışıyor. Oynamaya çalışmasa zaten ilk yarıda 4 gol çıkmazdı diye ben düşünüyorum. E, keyifli bir derbi oluyor.
<laughs> Yani
Yani ben oynanan oyundan şu an iki takım açısından da zevk alıyorum. İsmail bizim için çok önemli bir faktör. Kadroları da vereyim, kadroları da göstereyim. İsmail gerçekten diri kalabilen nadir oyuncularımızın başında geliyor. Sahanın içerisinde isteyen, ısıran, elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışan. Hayırlısı ya, inşallah toparlarız ben diyorum. Kazanı var.
bence ama hala bizim için tehlike var yani. Ben çok rahatlamadım şahsen.
Çok çok var. Sergen Yalçın şimdi içeriye illaki bir mesaj yollayacaktır takımın toparlanmasına dair yönelik.
Tabii.
10 kişi kalan rakip elbette siner. Biraz daha geriye çekilir. Ama aynı zamanda geçiş hücumlarını da rakibine karşı daha iyi değerlendirir.
Tam Cerny ile Rafa'nın isteyeceği oyuna dönüyor şu an yani yavaş yavaş.
Çünkü sen de. Evet, kesinlikle ve aynı zamanda hani rakibinin şunu kovalayacağını biliyorsun ama aynı zamanda risk almak da zorundasın. Rakibin geçiş kovalayacak deli gibi. Senin arkana sarkmaya çalışacak. Elinden geldiğince koşu atacak. Seni aslında hani böyle delmeye çalışacak. Savunmanı delmeye çalışacak.
Buralarda vereceğimiz reaksiyon çok önemli. Tabii ki risk almamız gerekiyor belirli standartlar ölçüsünde ama biraz daha oyunu oturaklı bir biçimde, en azından 60'a kadar oturaklı bir hücum organizasyonu yapmak bizim açımızdan daha makul, daha mantıklı gibi. 60'tan sonra gereken riskleri almak şu an için daha iyi, daha önemli. Gerçekten şunu da belirtmek gerekir ki bizim açımızdan kırılma maçı. Ben bugün kırılmayacağımızı, aksine kazanacağımızı düşünüyorum. Elimizden geldiği kadar da buna yönelik pozitif düşünmeye teşvik ediyorum hepinizi.
İnşallah.
İnşallah yani bu maçı alacağız çünkü gerçekten çok kritik bir maç. Aldığımız anda puan farkı 4'e düşecek. Problemleri, sıkıntıları elimizden geldiğince maçtan sonra veya hafta içinde konuşuruz. Ama bugün sadece maçı kazanmaya, en azından dünkü yayında da konuştuk ya, bu sıkıntılı fikstürü biraz daha rahat atlatmaya bakmak lazım. Diğer türlü gerçekten yani bizim açımızdan zor olacaktı. Nasıl soğutmadı basket? Abi şöyle, soğutan Beşiktaş takımı değildi bence, tribünüydü. Yani tribünden çok fazla madde geldi ki olmaması lazımdı.
Evet, Asensio'yu orada evet. Doğru.
Olmaması lazımdı yani. Ama soğutan takım değildi. Ben Beşiktaş'ı o kadar şey görmedim yani. Kötü niyetli görmedim sahada. Herkes oynamaya çalışıyor. Beşiktaş da oynamaya çalışıyor. Biz de oynamaya çalışıyoruz yani. Hamle gerekiyor bence. Yani Talisca'yı alırdım ben direkt. Şu an bakmadım da.
Ben kimin yerine alırdın?
Nene Dorgeles'in yerine Talisca alırdım. Sağa Asensio'yu atardım.
Evet ben de.
Dünkü konuştuğumuz denklemde. Ne oluyor bilmiyorum. Şu an bakamıyorum ama ilk yarının sonunda da demiştim. Ben direkt yani Nene Dorgeles yerine Talisca alırım. Asensio'yu sağ kanada atarım. Bu şekilde devam ederim. Talisca'nın çünkü bu maçta bence direkt golü var. Yay çevresini savunmakta çok zorluk yaşıyor.
Ki Asensio da yaydan attı bu arada.
Evet, bunu da konuşmuştuk dünkü yayında. Asensio'nun o girdiği pozisyondan iki tane daha bulur Talisca. Birini atar diye ben tahmin ediyorum. Kullanmak lazım Talisca'yı. Bunun dışında maçın gidişatına göre Oğuz tercih edilebilir. Yine aynı zamanda Duran bugün girecektir artık. Ama yine dediğim gibi riskleri doğru zamanda almak lazım. Doğru zamanda bu oyuncuları sahanın içerisine atmak lazım.
Talisca giriyor yazıyorlar bak çete.
Giriyor mu Talisca? Yani çok mantıklı. Ben dediğim gibi Nene Dorgeles yerine kesinlikle Talisca'yı alırdım. Çok lazım bu maçta. Bu maçta
Ya benim tek korkum işte hem Beşiktaş eski takımı şov yapmak isteyecek falan böyle olur olmadık her şeyi vuracak olması. Ya zaten çok şut çekiyor.
Talisca ama seviyor bu işleri. Şimdi şöyle, şuna güveniyorum ben. Talisca bunu yapmak istediğinde yapabilen bir oyuncu. Hani mesela Benfica maçında bir tane sprinti vardı ya, hiç hayatımızda görmedik demiştik. Yani Talisca o moda girdiğinde o sorumluluğu alabilen oyuncu aslında.
Öyle öyle.
Çünkü
Ya ben de sokarım ama yine de aklımda bir soru işareti bırakıyor işte bu durum. Olur olmadık şut çekecek yani %100.
onları da inşallah yapar. Hızlıca gelen sorulara bakayım. Attığınız süper chatlere bakayım. Barcelona ceketim Berat Kunt istifa demiş. Birkaç tane topladım bunlardan. Güzel, beğendim ben bunları.
Hı.
3 diyen Beşiktaş'ı kırmayalım. 3'e atalım. Bu arada Beşiktaş taraftarının da uğursuzluğu mu diyeyim. Ne zaman 3 diye bağırsalar çok Farklı yerlere gidiyor maç. Umarım bu sefer de yine aynı tarihi yaşarız diyeyim ikinci yarıda. Ali abi demiş ki Jadon önde boş koşan adama kaydı. Golde hatta Levent'in ve o rakibi takipte geç kalan Edson'un ayrıca biz ekstrem durumlar olmazsa derbi kazanamayız demiş Ali abi. Biraz zaman vermek lazım ya.
Orada zaten toplu bir hata vardı. Ya Jadon da hatalıydı. Diğerlerinde sirayet ettim de sirayet etti dedim ya başta. Yani orada tek sıkıntı Jadon değildi zaten. Ali abiye katılıyorum ben burada. Ama o da hatalı yani.
Değil. Takım takım olarak bazı şeylere reaksiyon vermekte hala bir sıkıntı yaşadığımız bariz. Ben en azından 2 gün dinlenen bir takımdan bugün daha böyle şey beklerdim yani. Tabii ki kırmızı karttan sonra toparladık ama biraz özgüven almak lazım. Bu maçı almak lazım. Biraz özgüvenli basmak lazım. Bazı şeyleri de bilinçli yapmak lazım. Jadon pası verirken görerek vermeli. Levent bakarak vermeli. Yani bunları bilinçli bir şekilde yapmak lazım. Ben maçı rahatlıkla alabileceğimizi düşünüyorum. İnşallah diyorum. İyi dileklerimle yayınımızı bitiriyorum. İnşallah maçın sonunda burada galibiyeti kutlarken ve liderle puan farkını azaltmış bir biçimde sizinle buluşuruz. Ağzına sağlık Berke. Size de çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Maç sonunda yeniden görüşmek dileğiyle burada bekliyoruz.
İyi seyirler.